Hikmet Genç. Katil Siyonistlere biat etme töreni. Geçen haftaki bir yazımın başlığı şuydu. Ve katil sürüleri yine bir araya gelir. Demiştik ki dünya canlı yayınlanan soykırımı sadece izliyor. Diyoruz ya, yanılıyoruz. Keşke sadece izleseler. Kan kokusuna dayanamıyorlar. Saldırmak için it sürüleri gibi bir araya geliyorlar. İşte tabloda bir eksik vardı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron. Aslında biraz geç kaldı ama sonunda Netanyahu ile kucaklaştı. Siyonistlere biat etme törenine o da katıldı. A B D, Almanya, İngiltere, Fransa. Sıra uzaktan desteğini bildiren İtalya'nın Meloni'si ve Kanada'nın Trudeau'sunda. Bir de Japonya'nın olsa G yedi ülkeleri tamamdır. Dünyanın en büyük ekonomileri. Binlerce sivil kadın, çoluk çocuk katlediliyor, insanlar aç susuz bırakılıyor. Canlı soykırım durmasın, devam etsin diye Siyonist katilleri himaye ediyor emperyalistler. Çok sevdiğiniz Batı medeniyeti bu işte. Takozları topla Bay Kemal, lazım olur. Koltuk kavgasından kalan vaktinde araya bir iki tane sıkıştırıyor. İftira atmadan, sallamadan, abuk subuk konuşmadan duramıyor işte. Grup konuşmasında Erdoğan bağırıyor. A B D neresi, Akdeniz neresi? Ne işin var senin orada? Biz de sormaz mıyız? Senin damadının A B D uçak gemisinde ne işi var? İkili oynamayacaksınız. Dürüst ve namuslu olacaksınız. Kafaya bak, hizaya gel. Selçuk Bayraktar A B D uçak gemisine binmiş. M İ T'de okumuştu ayrıca. Neden acaba? Yahu adam dünyanın en iyi İHA SİHA'sını yaptı. Doğu batı demiyor, dünyaya satıyor. SİHA'lar sayesinde teröristlerin belini kırdık. Savaşların seyrini değiştirdik. A B D'nin oyunlarını bozduk. Emperyalistlerin canını ot tıkadık. Daha ne istiyorsun? Selçuk Bayraktar yerli milli savunma sanayi diyor, Kızıl Elma diyor, dünyaya meydan okuyor. Yaptıklarına bir baksana. Hiç fazla söze gerek yok. Selçuk Bayraktar cevabı vermiş. Mesele nereye gittiğin değil, kime hizmet ettiğin. Biz o gemiye yirmi senelik hayalimiz Kızıl Elma'yı T C G Anadolu'ya nasıl indirip kaldırırız diye bakmaya gideriz. Sadece uçak gemisine gitmedim. Üniversitelerine de gittim. Ama hayatımın her gününde, her anında Türkiye'nin Kızıl Elması için çalıştım. Sen de ancak İsrail'in Gazze'deki zulmünü perdelemeye, Türkiye'nin terör koridorunu yok ettiği harekatlara, SİHA'lara, tezkereye takoz koymaya çalışırsın. Biz o uçakları uçuracağız. Sen de yerden takozları alır sayarsın. Velhasıl Selçuk Bayraktar kapağı koymuş. Hava almasın diye de sibabını tıkamış. Haydi şimdi takozları topla Bay Kemal. Koltuğunun altına takozları destekle ki birileri kaydırmasın.